Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte efsanevi karakter Drago'yu alacağız arkadaşlar. Bu daha önce Drago'yu aldım diye bir video çekmiştim biliyorsunuz ki. Fakat bu kendi hesabımda alacağım. Hemen başlayalım.
Does anyone have a fire extinguisher?
Değiştir diyorum. Drago, seç, tank ve şöyle sesini açalım. Animasyon sesini duyalım. Of, gelişine bayıldım be. Drago şişme ejderhası ve havai fişekleriyle geceleri muhteşem gösteriler sergilemeye hazır. Elektro gitarı ve ejderhasının alevleri sayesinde bir fantezi dünyası yaratarak tüm izleyenleri büyülüyor. Büyülüyor. Şimdi ne seçelim? Juju.
My magic's thicker than gumbo.
Gerçekten çok güzel bir karakter. Şöyle en çok kupaya gidiyoruz. Yükselteceğiz şimdi zaten. Yükselt. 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 Şimdi ne alalım? Bir sonraki mızrak hücumu düşmanları kısa bir süreliğine savurur. Drago iki saniyeliğine bir sağlık puanının altına düşmez. Ah bu. Tamam. Şunu al. Tamamdır. Bu kadar yeterli. Güzel yükselttik. sekiz seviye yaptık. Şimdi Drago ile maçı oynayalım. Başlayalım. Arkadaşlar videoma like atıp abone olmayı unutmayın. Hemen bakalım şimdi kaç vuruyor mesela. Şu an biraz telefonumda sorun var. Gidemiyorum. Şöyle tamam. Az vuruyor. Şimdi ultisini kullanacağım. Şöyle. Tamamdır. Şimdi kaçmalıyız. Tamamdır. Hallettik. Hallettim, okey. Kaç kaç kaç. Tamamdır. Bot bunlar. Şöyle geriye gidelim, robot bize gelmesin.
Tamamdır. El garanti. Arkadaşlar bir davet oldu. Videoyu hemen devam edeceğiz. Arkadaşlar devam ediyoruz.
Time to shred some foes.
Halledelim direkt. Biraz riskliydi. Mesela bu karakterle çok zor kasmak.
Power chord.
Ben birini öldürmüşüm, haberim yok.
Turning it up to eleven. The Ace of Blades.
Devam. Tamam. Hallettim. Okey. Şunu hallettim. Okey. Tamamdır. Şimdi bir savaş topu girelim.
twenty in hand, dragon at my command. You better dice, or I'll get my dice.
Tamam, devam ediyoruz. Şöyle. Tamam, dur ben sana vereceğim. Beyin yoksun. Ya Yusuf oynamayı bilmiyorsun reis ya. Tamamdır, şöyle halledelim. Yusuf senin ben var ya. Bir de oynamayı bilse.
Winging it, dragon style.
Halledelim, devam. Tamam, işte bu, tamam. Hemen sıradaki maçımıza geçelim. Basit maç.
Time to shred some foes.
Tamam.
Or I'll get my dice. The Ace of Blades.
Öldük ya. Tamamdır, devam ediyoruz. Şu basış kısımlarından bıktım artık.
Steppity stop.
Tamam, gol attık. Dokunmatiğimde bir problem oldu.
Time to shred some foes.
Ya hay başlayacağım klavye şeyine de ya. Of. Çalışmıyor ya dokunmatik. Tamamdır. Şimdi tek hesaplaşma atalım arkadaşlar.
Bir kre- kredi, altın mı altın. Bu arada bana daha demin krediden altın çıktı. Bunu size gösteremedim. Şöyle Drago'muzu yükseltelim. Tamamdır. Şöyle iki tane şey açtık. Devam ediyoruz. Botlarla oynuyoruz. Çok sıkıldım artık botlarla oynamaktan. Lan. Gel şuraya. Beni alacaktı ya. İyi oyn şey e, iyi oynuyordu bot. Ya, dokunmatiğimde biraz problem var arkadaşlar. İnternetimi zaten biliyorsunuz. Benim videolarımı izliyorsanız internetimi biliyorsunuz. Hayatınızda görüp görebileceğiniz en kötü internete sahibim. Şöyle. Tamamdır. Tamam, o gitti. Şöyle. Yükleri alalım. Şöyle tamamdır. Tamamdır. İşte bu. İnanılmaz güzel, kolay bir maçtı. Sıradaki maçımıza geçelim. Devam ediyoruz. Şöyle. üç bin vurucu, bir türlü üç bin vurmadı. Bu şu an gerçek oyuncu mu? Tam gerçek değil. Devam. Bir döndüm döndüm ama hiç şey yapmadı. Gerçek oyuncu değil. Tam bu gerçek değil. Tamam, devam. Kaç kaç kaç. Tekte öldü. Hemen arkadaşlar sıradaki maçımıza geçiyoruz. Devam. Şurada tamam, şu Jessie'yi alırız biz. Bu arada arkadaşlar izliyorsanız rica ediyorum abone olun. Gerçekten abone sayımız çok az. YouTube'da bu ara videolarımızı çok keşfete düşürmüyor. Videolarımız az izleniyor YouTube yüzünden. Adam gibi videolar atıyorum. Kanalıma bakabilirsiniz. Son videom elli izlendi. Az izlendi. Ee, az gösteriyor YouTube videolarımı. Ee, videolarımı, kliplerini, kliplerini adam gibi yapıyorum fakat az gösteriyor. Maalesef. Öf, bıktım artık şu robottan ya. Şöyle. Gel lan buraya.
Bitmedi şerefsiz. Öyle dokuz bin. dokuz bin diyorum. dokuz yük olduk. Yine bana geldi ya. O. Kazandık. Hemen arkadaşlar sıradaki maçımıza geçiyoruz. Devam. Oo, artık gerçek oyuncu. Of, yine tutmuyor şu şey. Gerçek mi? Tamam, şu an atıyoruz. Tamam, ben malı aldım. Kimseyi öldürmüyorum. Mallar gazı ölüyor. Tamam, aldık bunu da. Az da şu an. Tamam. Aldık. Hayır. Tamamdır. Bu maçı da aldık. Sıradaki maçımıza geçelim arkadaşlar. Yine bot geldi. Hemen al. Al. Şerefsiz robot ya. Kulüpten atıldım lan ben. Kırıldım. Bu kulüpten atıldım şu an. Hayır. Ya öldüm ya. Tamamdır. Bence bu son maçımız olsun. Çünkü video çok uzadı. Kendinize iyi bakıp abone olmayı unutmayın. Süper Ender. Kendinize iyi bakıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay. Durun, bitmeden şu şeyi açayım. Star hediyesini açalım birlikte. Cuma gününü bu Ender Star hediyesiyle kapatıyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.